Değerli kardeşlerim, hepinizi selamlıyorum. Bugün insanlığın üç hali gibi bir şey. Nedir o? İşte iyilik, kötülük, bir de bunun ortası. Yani siyah, beyaz ve gri. Hangisi olacağız, değil mi? Veya hangisiyle daha çok karşılaşıyoruz? Ben kötüyü fazla tarif etmek istemiyorum. Siyah olan kısmı. Çok belli yani. Hayatım boyunca gördüm en fazla kesim oraydı zaten. Ne o? Ne bileyim, çekemez. Fesat. Olduğundan farklı gözükmek. Yani senin zararına düğün bayram yapılması gibi gibi şeyler. Bu olumsuzlukları fazla tarife gerek yok. Kötü her yerde kötü. Bunu çok net ayırırsın. Ama kötünün bir şeyini seviyorum biliyor musunuz? Bak, kötü aslında bana göre şöyle bir şeydir. Adam gibi kötü olsa ulan kötü, kötüyü <laughs> seçmek zorunda kalmazdık. Yani bazı kötüler vardır. Adam kötü olduğunu gösterir, uzak dursun da sana bulaşmaz. Ama onun daha tehlikelisi senden gibi gözüküp aslında kötü olanlar var ya, işte ondan kork. Hani derler ya düşman da merti diye. Yani iki yüzden çok korkun. İki yüzlüden. Şimdi biz işin bir de e, insanlarımızın beyaz hali var. Hani çok iyi niyetli var ya, böyle tertemiz. Her şeye güzel bakar, her şeye hoş bakar. Yok öyle yapmamıştır, aslında biz yanlış anladık falan denir. Yani hep iyi tarafından bakar. Çok safiyanedir o. Benim eski hallerimden biridir o. Yani zannedersin ki çok iyi. Halbuki var ya, yani en tehlikeli kısım orası arkadaşlar. Sakın öyle bakmayın ya. Çünkü iyilik kötülük neye göre, neye göre belirleniyor ki bu? Yani merhaba demeyle iyi mi oluyorsun? Veya iyi mi deniyor bir merhaba? Hep bir güler yüz gördüğün zaman iyi kişi midir o? İnanın bana öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İyiliği kötülüğü ben e, nerede göreceğimizi şöyle tarif edebilirim. Çıkarlar çatıştığında, bakın menfaatler ve çıkarlar çatıştığında işte o zaman sen asıl rengi görürsün. Bak asıl renk o zaman gözükür. Yani seninle e, klasik hayatta hiçbir şey fark ettirmez. İçindeki canavar menfaatlerin çatıştığı anda karşıda görürsün. Yani en çok korkulan kesim bence bunlardandır. Ben niye gri olmayı tercih ediyorum biliyor musunuz artık? Gri şöyle bir şey ya. Yani ne iyi ne kötü. Yani daha çok korumacı davranış diyelim buna biz. Yani biz artık e, iki, ikisi de değil. Korumacı bir davranış içine girmeliyiz. Kesinlikle bu olmalı. Nedir korumacı davranış? Arkadaşlar tedbirli. Yani bir çizgi olacak ya. Ne olursa olsun bir çizgi olacak. Yani bu çok iyidir diye içe almaya gerek yok. Kapıyı açmaya gerek yok. Kapıyı açmamak kötülük değil ki. Ben korumacı olmayı düşünüyorum ve şu anda öyle yaşıyorum. Korumacılıktan kastım da belli çizgilerin geçilmemesi. Yani samimiyet dediğimiz şeyin, çünkü samimiyetin ölçüsünü biz kaçırırız. Toplum olarak öyle bir şeyimiz var. Biz samimiyeti de pek beceremeyiz. Samimi deyince her şeylerimizi açarız. Bu sefer de en büyük zararı biz görürüz. Onun için korumacı bir e, hayat. Evet, yine severiz, yine sayarız, yine görüşürüz. Ama çizgisi biraz kalın olmalı. Benim e, kanaatim böyle. <coughs> Çünkü bu hayatta gördüğüm bir şey var. Ya çok şeyler gördüm ben ya. Çok şeyler gördüm. Mesela bunlardan birini biliyor musunuz yaşadıklarımdan? Yani profesyoneller var ya. Profesyonel adam gizlenmeyi profesyonel bir hayat tarzı yapmış. Kendini çok iyi pazarlıyor. İnsanın kendini pazarlaması vardır arkadaşlar. Bilmiyorum, bunu esnaflar çok görür. Genelde esnafların gördüğü şeylerdir bunlar. Nedir o kendini güzel pazarlama? Aslında hiçbir şey yapmayıp çok şey yapıyormuş gibi göstermek. Veya asıl yüzünün asıl yüzünü çok iyi gizleyebilmesidir. Asla tanıyamazsın. Bak tanıyamazsın ya. Çok profesyonel diye boşa demiyorum. Ben şok olduğum bazı şeyler çünkü yaşadım ben. Bunu, bunu çıkarman, bunu görmen neredeyse imkansız düzeyde. Anca onunla biraz fazla takılırsan, e, takıldığında işaretlerini görebilirsin. O da tecrüben varsa. Ha, ben bu saatten sonra görürüm. <laughs> Benim yediğim darbelerden dolayı ben görürüm. Yani birkaç hareketten yakalarım onu. Ama bunu yakalamamış olan, daha görmemiş olan, yaşamamış biri bunu yakalayamaz. Onlar öyle bir profesyoneldir ki, yani senin e, sinir e, damarlarını zıplatacak kadar profesyoneldir. Mesela örnekleme yapayım size. Bir konu vardır, sen haklısındır. Gidersin bir üçüncü kişiye, anlatırsın. Üçüncü kişi der ki, bak üçüncü kişi konuyu, konunun o kişinin haksız olduğunu bilse bile, bak bilerek bile üçüncü kişiye gitseniz, o profesyonel var ya öyle bir anlatır ki, bak öyle bir anlatır ki neredeyse sen bile ona inanırsın. Ya ben haksızım herhalde dersin. Bakın bunlar yalanı çok rahat söylerler. Hayat tarzı budur. Yani hayat tarzı bunların bu. Onun için kesinlikle hayatımızda çizgilerimizi biraz kalın tutalım. Arkadaşlar biraz kalın tutalım. Yani o yaklaşma mesafesini koruyalım. Biz samimiyet denen şeyi e, gerçekten beceremiyoruz. Beceren kardeşlerim mutlaka vardır ve doğru yapıyorlardır. E, bunun bizim kültürümüzle, töremizle falan alakası yok bu işin. Zaman değişti, zaman o zaman değil. Eğer kırılmak ve kırmak istemiyorsak, bakın ikisi de hem kırılmak hem kırmak. Bunu istemiyorsak o çizgiyi mutlaka çekin. Mutlaka. Çekirdek ailenin dışındaki, bak çekirdek diyorum ha, uzağa da gitmiyorum. Çekirdek ailenin dışındakilerine mutlaka mesafenizi koruyun. Bak mutlaka, çünkü zarar zarar geliyor. Çünkü çözemediğim şey şu benim. Nedense ne kadar iyi olursan O kadar bir çekememezlik oluyor. İnsan doğasında var, biliyor musunuz bu? Ya doğasında var bu, bu şey değil. Hani böyle sürpriz bir şey değil. Doğada var, insanın doğasında var bu. Sadece onu bastırabilmeyle alakalı bir şey. Kimi bastırabiliyor, kimi bastıramıyor. Kimi kontrol edebiliyor, kimi edemiyor. Kontrol edemeyenler çok fazlalıkta. Ne kadar içine alırsan o kadar sana e, karşı içten içe kin besler. Bak içten içe. Fesatlık yani çekememezlik. Bu bunu sana hissettirmez. Bak bunu sana asla hissettirmez. Ee, onun için e, senin e, en zayıf anında en büyük sıkıntıyı o zaman sana yaşatır. Yapılacak en güzel şey gri bir şekilde yaşamak. Biz ne beyaz olalım ne siyah olalım. Yani gri. Ee, o sınırlarımızı iyi belirlersek inanın bana hayat daha güzel olacak. Çünkü yaşadığım şeylerden bana en çok öğretici olan şey bunlar oldu. Yani ben de öyleydim. Samimiyet ayarını asla beceremedim. Asla beceremedim. Yok yani yapımız da yok bizim. Yok, hiç yoktu. Yani hemen e, bizden zannederdik. Aynı bizim gibi derdim ben. İyi derdim ya, iyi yani ne kadar iyi insan derdim. Yani şuradan mesela taş alıp kenara koyardı. Aa bu, bu, bu dedim tamam falan derdim. Yani değil değil öyle değil öyle değil. Gerçekten iyi de olabilir bak. Gerçekten iyi de, iyi de olabilir. Bizim gri olarak yaşamaya başlayıp belli bir çizgi çekmemiz onunla dostluğuma engel değil ki. Korumacılık buradan geliyor. Yani çok sevdiğim bir insan olabilir, çok dost, iyi bir dostum olabilir. O çekmiş olduğum çizgi aslında ikimizi de koruyor. İkimizi de koruyor. Dışarıdan e, hiç kimsenin biz içini okuma şansımız yok. Öyle bir yetimiz, öyle becerimiz yok. Korunmanın tek yolu o çizgiyi iyi çekmek. Bakın çok iyi, onu çok iyi ayarlamamız lazım. Samimiyetin dışında bakmak lazım olaylara. Yapmamız gereken sadece e, o çizgiye kimseyi geçirmemek. Yani belli bir e, mesafeyi mutlaka korumak. E, öbür türlüsü bir şekilde mutlaka zarar görüyoruz. Bu dediğim benim aile bağlarını koparmak falan değil. Öyle algılamayın. Benim anlatmaya çalıştığım şey e, yakınımız bile olsa o çizgiyi koruyamadığımızda yakın akrabam bile olsa mutlaka çıkarlar bir yerde çatıştığında çok kırıcı şeyler olabiliyor. Olabiliyor. Çünkü menfaat çatışması başka bir şey. Ama o çizgiyi çekersek inanın o saygı çerçevesinde kaybolmuyor. Bakın o çizgi çok önemli. Yani uzakta tutun ki e, zarar görmeyin. Ben en çok en çok zararı yakın çevremden gördüm. En büyük zararı yakın çevremden gördüm. Çünkü iş orada parasal değil. Bakın para gelir gider olur olmaz o çok önemli bir şey değil. Yani maddiyatı atın kenara. İşin manevi boyutu çok ağırdır. Manevi boyut insanı yıkan en büyük etken. Bakın ben zamanında çizgimi koymuş olsaydım ee, şu beklentim olmazdı. Ya yakınımdan da mı bunu görecektim demezdim. Niye? O çizginin bu tarafına geçirmediğim için onu zaten bakış açım farklı olacaktı. Halbuki bir gün dönüyorsun, sırtını dayayacağın, acaba bir şey bulabilir miyim diyorsun. Bir bakıyorsun ki sırtını dayamaya düşündüğün en, en yakından hançer yiyorsun. Bakın en yakından hançer yersin.
Çekirdek ailenin e, dışındakilere dikkat edin. E, gri bir hayat seçin. İnanın bana mutluluk orada. Çok açılmaya gerek yok. Çok açıl, açıldığımız zaman e, mutlaka çizgimizi koyalım. Koyalım ki korumacı bir hayat yaşayalım arkadaşlar. Böylelikle ne kıralım ne kırılalım. Bu biraz derin ve hassas bir konu. Ee, dediğim gibi bir şey anlatmaya başladığımda süre çok hızlı geçiyor. Ee, mümkün mertebede kısa tutmaya çalışıyorum değerli kardeşlerim. Ee, benim hayattan edindiğim tecrübe e, birinci derece çekirdek ailenin dışına mutlaka belli bir çizgi çekip kendi içimizde yaşayalım. Dışarıdaki kardeşlerimize de yardımımızı gene yapalım. Yine merhabası yine merhaba. Her türlü şeye varız ama çizgi asla, yani içimize almadan yaşayalım. Ki az zarar görün, az zarar görün, az zarar görün. Dikkat edin. Bunlar yaşanıp da e, bizzat benim tespit ettiğim şeylerdir. Bunu da dinleyenlerin çoğu evet ben de dediğini biliyorum arkadaşlar. Onun için ne beyaz olalım ne siyah olalım, mutlaka gri olalım diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler.